I knew it.
Tekrardan selamlar. Bu videomda yeni oluşacak Avengers ekibinde olması muhtemel olan en güçlü on Avengers'ı derledim. Bu listede Iron Man, Kaptan Amerika gibi bazı önemli kahramanlar olamayacak. Çünkü biliyorsunuz yani. Sıralamaya katılmayabilirsiniz. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. on numara Spider-Man. Unutmamalıyız ki Spider-Man hala bir çocuk ve buna rağmen çok güçlü. Yeteneklerini daha yeni yeni öğrenen Spider-Man, Tony Stark'ın ona özel yaptığı Iron Spider kostümünü de unutmamak lazım. İleride daha güçlenecek olan Spider-Man'in dronları da var. Bu listede onuncu sıra için gayet yeterli olan Spider-Man belki dokuz numarada olabilir. dokuz numara War Machine. Savaş makinesi tabii ki de çok güçlü. Hem Iron Man'in zırhına sahip olması hem de ölümcül silahları olması onu çok güçlü kılıyor. Ama Infinity War'da gördüğümüz Iron Man'in yeni zırhı kadar değil. Buna rağmen Stark teknolojisini kullanması onu dokuzuncu sıra için yeterli hale getiriyor. Ve yakında Armor Wars adında yeni dizisi çıkacak. Onu da sabırsızlıkla bekliyoruz. sekiz numara Hulk. Şaşırdıysanız şaşırmayın. Hulk dönüştüğünde çok kuvvetli ve durdurulamaz bir hal alsa da son filmlerde dönüştüğünü göremedik çünkü dönüşemedi. Şu anda etrafta emekli amca gibi gezse de sonraki filmlerde mutlaka eski haline belki daha güçlü bir şekilde döneceğine inanıyorum. yedinci ise Ant-Man. Ant-Man çoğu kahramanı yenebilecek güçte. Gerektiğinde küçülüp her yerden geçebiliyor, gerektiğinde büyüyüp Endgame'deki gibi gemiyi parçalayabiliyor. Ama yedinci sırada olmasının en büyük nedeni kostümsüz senin benim gibi bir insan olması. Ve Endgame'de şu uçan şeyi nasıl yumrukladığını biliyoruz. Evet, uçan şey adını bilmiyorum. altı numara Jane Foster. Jane Foster Thor'un yeni filminde çekici kaldıracağını biliyoruz. Jane Foster Thor'un çekiciyle birlikte en az Thor kadar güçlü olabilir. Ama şu anda pek fazla yorum yapamayacağım. beş numara Vision. Endgame'de öldüğünü gördüğümüz Vision, WandaVision dizisinde tekrar hayata döndürüldü. Bir sürü yeteneği olan Vision'ın nesnelerin içinden de geçtiğini gördük. Ve ayrıca Vision'ın zırhının da vibranium olduğunu da biliyoruz. dört numara Thor. Evet, Thor'un ne kadar güçlü ve kudretli olduğunu tartışmaya gerek yok ama son filmde iyice şişmanlayan ve duygusal olan Thor'umuz şu an anksiyete atağı geçiren şişman bir Thor oldu. Ama hala listenin ilk dördüne girecek kadar güçlü olan Thor, yeni çıkacak filmlerle eskisinden de güçlü olacağını düşünüyorum. üç numara Doctor Strange. Doctor Strange çok zeki bir karakter ve bu zekasıyla büyüleri de birleşince durdurulamaz bir hal alıyor. Aslında buradaki çoğu karakteri yenebilecek güce sahip ama üçüncü sırada olmasının sebebi normal bir insan vücuduna ve dayanıklılığına sahip olması.
iki numara Kaptan Marvel. Kaptan Marvel gücünü direkt uzay taşından aldığı için oldukça güçlü bir karakter. Ve bize Kaptan Marvel'ı en güçlü Avenger olarak tanıtmışlardı. Zaten Endgame'de geminin içinden geçtiğini görmüştük. Ve Thanos'la birebir yaparken Thanos'un eldivenindeki taşlardan da güç aldığını gördük. Ve bir numara ise Scarlet Witch. Wanda bu zamana kadar hep duygusal bir karakter olmuştu. Ama güçlerini yeni öğrenen Wanda son filmde de bize neler yapabilecek olduğunu gösterdi. Thanos'la birebirinde ise Thanos'un içinden geçtiğini gördük. Evet, benim güç sıralamam böyle. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve Thanos abinin de dediği gibi abone ol.